Her bağ kurduğumuz ilişki gerçek bir bağ değildir. Bazı insanlar hayatımıza gizli niyetlerle girer. Duygusal bir anlayıştan ziyade rahatlık veya kolaylık ararlar. Gerçek bağ ile geçici bağlılık arasındaki farkı öğrenmemiz gerekir. Gerçek ilişkiler karşılıklı saygı, dürüst iletişim ve birbirinin iyiliğine duyulan derin bir özen üzerine kurulur. Birçoğumuz yıllarca rahat hissettiren ama gerçek bir derinlikten yoksun ilişkiler içinde hapsoluruz. Bu tür bağlar enerjimizi ve ruhumuzu tüketir, bizi boş ve görülmemiş hissettirir. Gerçek bir ilişki, sizi olduğunuz kişi için değerli hissettirir. Yapabilecekleriniz veya sunabilecekleriniz için değil. Bu tür bir bağ, karşılıklı destek, dürüst bir paylaşım ve tamamen kendiniz olma özgürlüğü demektir. Bu farkı anlamak dürüst bir öz değerlendirme gerektirir. İçgüdülerinize güvenin. Bir şeyin yanlış olduğunu hissettiğinizde genelde haklısınızdır. Size gerçekten değer veren herkes bunu sözleriyle değil, davranışlarıyla gösterir. Gerçek sevgi sınırlarınıza saygı duyar, sizi koşulsuz kabul eder ve gizli beklentiler olmadan sizi onurlandırır.